Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sebzeli arpa şehriye pilavı tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için tencereye bir yemek kaşığı tereyağı, biraz sıvı yağ alalım. bir su bardağı arpa şehriye. Şehriyenin rengi dönene kadar kavuralım. Hafif renkleri dönmeye başladıktan sonra küçük küçük doğranmış bir tane kapya biber ilave edelim. Biraz da biberleri kavuralım. Aynı zamanda şehriyeler biraz daha da kavrulmuş oldu. bir su bardağı garnitür, bir su bardağı mısır, dondurulmuş mısır kullandım. Karıştıralım. iki su bardağı su, tuzunu ilave edelim. Kapağını kapatalım. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte suyunu çekene kadar pişirelim. Suyunu çekti. Pilavı karıştıralım. Ocağı kapatalım. Kapağını kapatıp on dakika dinlendirelim. on dakika dinlendirdikten sonra sıcak sıcak servis edelim. Sebzeli arpa şehriye pilav tarifimiz hazır. Bir tabağa alalım. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.